Finans Merkezi devam ediyor. Programın başında da söylediğimiz gibi aslında hafta başında jeopolitik riskler fiyatlanmaya devam ediyor. Program boyunca da yine bölgeye bağlanacağız. Ama bir virgül koyalım. Kargo sektörüne dair bir konuğumuz var. Aras Kargo Yönetim Kurulu Başkanı ve CEO'su Evrim Aras stüdyomuzda. Evrim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi çevre ülkelerdeki gerilimi konuşuyoruz. Aslında sizin sektörünüzdeki büyümeler dikkati çekiyordu. Ben ilk çağırdığım zaman sizi büyüme konuşmaya çağırmıştım buraya.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Şimdi bu çevrede olup biten büyümeyi negatif etkiler mi?
Hı hı.
Ne bekliyorsunuz bu seneki büyüme için?
Büyüme için. Biz geçtiğimiz yıl %9 oranında büyüdük. Bu seneki hedeflerimizi de çok yüksek koyduk aslında. %17 seviyelerinde de bir büyüme bekliyoruz bu yılı 2014'ü kapatmak için.
Hı hı.
Şu anda Güneydoğu Anadolu bölgemizde yani bu çıkan olaylar neticesinde herhangi bir düşüş yok iş hacminde.
Hı hı.
Geçtiğimiz bir yıl boyunca Suriye'den ülkemize gelen mültecilerin burada ağırlanması ile ilgili başta İstanbul olmak üzere bütün illerden o yöreye ticaret akışı daha da hızlandı aksine bizim taşıdığımız ürün anlamında.
Hı hı.
Tekstil, gıda özellikle o yörelere gönderilen ürünler arasında.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda herhangi bir beklentimizi de geri çekmiyoruz. İş hacminde de herhangi bir düşüş yok. Zaten hani bütün sektörlerde hizmet verdiğimiz için aşağı yukarı görebiliyoruz kimin nerede nasıl düşebildiğini.
Hı hı.
Şu anda bir risk görünmüyor.
Evet, yani şimdi %9 geçen sene büyüdük dediniz, %17 bu sene hedefliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aslında bir de yabancı yatırım faktörü de var herhalde.
Ortam.
Sizin ortak olan yabancı ortağınızla birlikte büyüme hızınız artıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Aras Kargo dışarıya açılmayı hedefliyor mu?
Hı hı. Açıldık bile biraz aslında, Avrupa ile başladık. Avusturya Post %25 azınlık ortağımız.
Hı
Dolayısıyla işte öncelikli olarak Avrupa'daki bacağımızı güçlendiriyoruz. Şu anda onları o aşamadayız aslında.
hı.
Ama tabii ki de çevre ülkeler içinde büyük bir güç Türkiye. Dolayısıyla buranın ticaretinin büyümesiyle ve yayılmasıyla aslında civar çevre ülkelerimiz de kalkınacak. Ve dolayısıyla tabii ki biz de beklemedeyiz, gözlemliyoruz.
Evet, diğer sektörler gibi çevredeki gerilimin azalmasını bekliyorsunuz.
Tabii ki evet, aynen. Evet, evet, evet.
Yani siz de biraz riskleri dondurmuş durumdasınız.
Durumdayız, evet. Hı hı.
Peki, şimdi Irak'taki gerginlikle petrol fiyatı bugün 116 dolara 9 ayın en yükseğini gördü.
Hı hı.
Bu bağlamda artan enerji maliyetleri karlılık oranınıza nasıl yansıyacak?
Hı hı. 116'da kaldığı zaman sadece %10 artışa tekabül geliyor.
Hı hı.
%10 artışta herhangi bir fiyat artışı söz konusu değil bizde.
Hı hı.
Yönetilebilir bir maliyet ama bunu tabii kontrol altına alınıp bu seviyelerde tutturulursa Bizim de herhangi bir maliyet, yani bizim maliyetimiz artsa bile müşteriye yansıtılmayacak bir rakam.
Evet, şimdi petrol fiyatlarındaki hani oynaklık devam ederken sizin alternatif enerjilere aslında tüm sektörler yöneliyor.
Evet, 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 evet.
Sizin de bir projeniz var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Zannedersem elektrikli araç projeniz var. Bu nedir?
Evet. Hı hı.
39 tane aracınız olduğu bana söylendi.
Evet. Hı hı. Evet. Elektrikli araç, biz Türkiye'nin ilk %100 elektrikli araç filosunu kuran, yani ilk Türk şirketiyiz aslında. Karbon salınımı yüksek olan bir sektörde hizmet veriyoruz. Dolayısıyla biz de hani 8 değerimizden bir tanesi çevreci politikalar. Bu kapsamda hem ülke ekonomisine katkı hem çevreye, doğaya saygı anlamında böyle bir yatırım yaptık. 5 milyon lira değerinde bir yatırım şu anda maliyetini üstlendik. %100 elektrikli ticari araç kullanarak %10'luk bir tasarruf öngörüyoruz.
Hı hı. Peki bu %100 elektrikli ticari araç kullanımı yaygınlaşıyor mu Türkiye'mizde?
Yakıt maliyetlerimizde. Evet. Hı hı.
Yoksa öncülüğünü mü yapıyorsunuz?
Öncülüğünü yapıyoruz aslında. Yaklaşık 3 yıldır testleri devam ediyor. BD Otomotiv'le bir işbirliği yaptık ve İstanbul içerisinde deneyerek başladık.
Hı hı.
3 yılda 9 araçla, her boyda araçla test ettik, denedik. İşte kaç kilometre gider, ne kadar yük taşır, hangi hatta nasıl, yokuş çıkar mı, yağışta nasıl, hepsinden sınıfı geçti ve 39'a yükselttik sayıyı bu yıl.
Hı hı. Peki Avrupa'da bunun örneği var mı?
Hı hı.
Hani yurt dışında sektörden gördünüz de mi taşıdınız bunu Türkiye'mize?
Var. Hı hı. Yurt dışında da örnekleri var ama büyük ticari araçta yine biz tekiz şu anda. Daha çok küçük ticari araçlarda hala yapılıyor. Dünya markalarının yaptığı test aşamasında.
Hı hı.
Burada tabii şarj ünitesi genelde kullanıcıları tedirgin ettiğinden dolayı birazcık geri duruluyor ama bizim kendi transfer merkezlerimiz olduğu için gece orada şarj ettiğimizden dolayı bunu kendi işimize göre yönetebildiğimizden dolayı bizim şu anda pozitif giden bir süreç yani.
Evet, şimdi artan petrol fiyatlarına gerçekten alternatif bir uygulama bu.
Hı hı. Evet.
Çoğaltmayı düşünüyor musunuz sayıyı?
Hı hı.
Hedef ne bu sene?
Bu sene şu anda hedefimiz bu. Aslında çoğaltmayı tabii ki de gönlümüz istiyor ama bu konuda Avrupa'nın aksine henüz ülkemizde bir teşvik söz konusu değil.
Hı hı.
Vergi avantajı yok. Dolayısıyla aslında bizim için çok baktığınızda ticari olarak feasible bir şey mi? Değil ama değerlerimiz arasında olduğu için bunu öncülük etmek ve bu vizyonla hareket etmeyi sürdürüyoruz.
Yani burada önemli olan karbon salınımını azaltmak.
Azaltmak, evet. Ama tabii bu bilinç henüz ülkemizde yeni yeni oturuyor.
Peki şimdi sektörün büyümesi hızlandı dedik. Hani ideal ortam ne olmalı? Tabii ki de hani çevrede olan biteni konuştuk aslında ama ideal ortam sağlanıyor mu sizce?
Hı hı.
2014 büyümesi nasıl gidiyor? İlk çeyrek geldi, hızlı geldi genel anlamda ama sizde sektörde durum nedir?
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Bizim sektörde de yani tabii ki daralan pazarla biz de otomatikman etkileniyoruz. Ekonomi, yani biz baktığımızda kargo sektörü aslında bütün ticareti taşıyor, ülkenin ticaretini taşıyoruz.
Hı hı.
Ne kadar ticaret azalırsa bizim de o kadar azalıyor. Ama şu anda ciddi aslında iş hacmi olarak ciddi bir düşüş olmamakla birlikte takip ediyoruz. Tabii ki de normalde beklenen baktığınızda istikrarlı ve güven ortamında insanlar daha fazla yatırım yapıyor. Yatırım yapılabilecek bir kapasite olması, iş gücü, genç iş nüfusun fazla olması aslında ülkemiz için avantaj olmakla birlikte yine herkesin beklediği istikrarlı ve güvenli bir ortam.
Evet. Şimdi izleyicimiz Oğuz Topaloğlu'ndan size bir soru var. Akü fiyatlarını hesaba katmışlar mı? Hani elektrikli araç uygulamanız dikkati çekiyor zannedersem. Akü fiyatları sıkıntı yaratıyor mu? Hesabı nasıl değiştiriyor?
Değiştirmiyor. Yani toplam maliyetin içinde zaten yaptığımız yatırımı önümüzdeki elektrikli araçların şöyle bir avantajı var aslında. %10 tasarrufun dışında normal benzinli ya da dizel motor aksamından farklı olduğu için elektrik motoru olduğundan dolayı herhangi bir bakım masrafı yok.
Hı hı.
Dolayısıyla aracın yıllık ve 3 yıllık bakım masraflarından tasarruf etmiş oluyoruz. O nedenle akü de zaten bu maliyetlerin içinde.
Peki Evrim Hanım, bir virgül koyalım. Şimdi Türkmen Cephesi Başkanı Hazım Devlet, Irak Türkmen Cephesi Başkanı telefon attığımızda. Merhabalar. Duyuyor musunuz beni efendim?
Merhabalar.
IŞİD'in ilerlemesi sürüyor mu? Bölgede son durum ne? Sizden dinleyelim lütfen.
Evet efendim. Ben de şöyle diyelim ki dün sabah saat 2'den beri Tilafa'da çatışma başladı. Silahlı gruplarla polis ve asker, yani o orduyla dün öğlene kadar çatışmalar oldu. Akşama doğru durdu. Biraz orada başka bir yerde de anlaşmalar vardı. Yani Şii ağalara Peşmerge'yle anlaşma yapıyorlardı. Peşmerge geçsin, eşi olsun. Ama orada bir anlaşmaya varmadıklarında çatışmalar bile başladı. Dün akşam millet akın yaptı Tilafa'dan. Yani çıkış yaptı.
Hı hı. Peki yani sizin anlattığınıza göre de Sunni mahalleler IŞİD'in eline geçti.
Alo.
Şii mahallelerde çatışmalar devam ediyor. Son gelişmeler böyle. Sivillere yönelik saldırılar var mı?
Şimdi böyle bir dakika, bir dakika ben size tamam biraz detaylı şeydeyim. Dün akşama doğru Şii bölgesinden aileler evlerini terk etmeye başladı. Yani bin aileden çok Sincar yoluna düştüler. Akşama doğru yine Sünni bölgesinde de aile akını yaptılar. Yani dün akşama doğru gece saat 11'e kadar 150 bin nüfustan çok
Evet,
Nüfustadır şimdi. 215 civarı Telafer'de var. Yani %80'i gece terk ettiler evlerini. Yani akşam karanlık basında terk ettiler. Çünkü gece silahlı güçler saldırı yapacaklardı silahlara. O yüzden herkes terk etti. Yani 150 bin nüfus caddelere doğru Musul yoluna olsun diye yoluna akın yaptılar.
sivillere yönelik saldırılarda mevcut diyorsunuz anladığım kadarıyla. Uluslararası bir yardım talebiniz var mı?
Şimdi bir şey var. Bizim burada gerçekten Sincar yolunda olan, Musul yolunda olan aileler yani yaklaşık bugün sabah önce de Telafer'e terk ettiler. 200 bin civarındadılar. 200 bin civarındadılar. İşte buradan ben Türkmen Vakfı'yla da görüştüm. Şimdi Ankara'yla da görüşüyorum. Bizim oradaki soydaşlarımızla, büyükelçiyle de, ya oradaki arkadaşlarımızla, Bağımsız Büyükelçiyle de görüştüm. Onlara bir acil yardım gerekir. Çünkü onlar o yol ki o kenarında olan köylere sığındılar. Her eve 8, 10, 12 aile girdi.
Peki ne kadar dayanabilirsiniz bu zor şartlar altında?
Valla bilmiyorum çünkü burada bir şey var. Yani dedikleri evin orada hatırlamak mecburiyetindedirler. Çünkü onlar adama bir gün yarın bir şeyler olursa onlara bir acil yardım iyi olur. Çünkü dediğim gibi herkes terk etmiş ama şimdi de silahlı güçler silahları girdi yayılmaya dağıldı. Aileler ne zaman dönebilir, ne kadar sürer bu iş o belli değil.
Anlıyorum. Hazım Devlet, Irak Türkmen Cephesi Başkanı, çok teşekkür ediyoruz. Bölgeden son gelişmeleri bizler için aktardı. Gerçekten zor şartlar bölgede diyelim ve kolaylıklar dileyelim orada tüm yaşananlara karşın. Evrim Hanım, aslında bu zor şartlar içinde insanlar hayat savaşı verirken tabii yatırımlardan bahsetmek de bölgede doğru olmuyor. Siz de durdurduk dediniz zaten. Şeyi konuşuyorduk, elektrikli araçları konuşuyorduk. Elektrikli araçlar bu çevremizde bunlar yaşanırken çok büyük alternatif sağlıyor.
Hı hı.
Petrol fiyatlarındaki oynaklığı çok güzel alternatif oluyor. %10 tasarrufun yanı sıra.
Cari açığa faydası var. Bir kere hani bunu teşvik, yani tabii ki sonuçta bu hem ülke ekonomisine katkısı var hem doğaya katkısı var.
Evet. Teşvik mi istiyorsunuz bunu şu an?
Ne kadar sadeleşirsek o kadar aslında hani barış ortamı da o kadar gelir.
Evet.
Çok tüket, yani bir taraf tüketirken bir taraf üretiyor gibi oluyor. Aslında o dengelerin gelmesi için de bu tür teşvikler önemli. Yatırımları durdurduk derken aslında hani çevre illere şu anda yatırım yapmıyoruz ama yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Çevrede. Hı hı.
Bizim 2 yılda toplam 100 milyon liralık bir yatırım öngörüyoruz. Onlara da devam ediyoruz zaten. Önceliğimiz tabii ki de teknoloji ve insan kaynağı, müşteriyi merkeze alan yatırımlara öncelik veriyoruz. O yörede bizim şu anda olan olaylarda en yakın şubemiz Silopi. Şimdi programa girmeden önce son bilgileri aldık.
Hı hı.
Bizim Hani sınıra kadar olan hiçbir şubemizde şu an Türkiye sınırında hiçbir problem yok. İş hacminde de bir azalış yok.
Hı hı.
Ama tabii ki de o yöre halkının daha çok kalkınması için eğitimin, bolluğun, ticaretin orada gelişmesi gerekiyor. Onun için de işte istikrarlı ortamı bir an önce kontrol altına alınıp bu olayların inşallah yoluna girmesi.
Tatlıya bağlanması gerekiyor.
Evet, evet. Hı hı.
Peki siz bir de ödül aldınız. Londra'da size verilecek bir ödül var. Bu ne ödülü?
Hı hı.
Biraz da bunu dinleyelim.
Hı. Frost & Sullivan isimli bir araştırma şirketi dünya devi bütün dünyadaki şirket büyümelerini araştırıyor ve 2013 yılında da bize en hızlı büyüyen şirket olarak seçiyor kendileri.
Hı hı.
Biz de işte ödülümüzü almaya gideceğiz.
%9 büyümeyle en hızlı büyüyen şirket 2013'te seçildiniz.
Hı hı. Sektöründe evet.
Umarım bu yılki hedefiniz de tutar.
Ödülü %17, evet.
%17'de oldukça iddialı bir hedef.
Biraz iddialı bir hedef. Böylesi bir ortamda zor <laughs> ama keyifli.
Peki. Başarılarınızın devamını dilerken hani sektörün ve bu büyük büyüme rakamlarının daha çok ödül getirecek büyüme rakamlarının yakalanması için ne gerekiyor? İdeal ortam ne olmalı? Ne dersiniz?
İdeal ortam aslında yani ticaretin bir kere durmaması için güven şart, istikrar şart, yatırımlara devam etmek gerekiyor. Her sektörün devam etmesi gerekiyor. Neticede tatlıya bağlanacağına da inanıyorum. Genç nüfusun fazla olduğu bir ülkede barış ortamının eninde sonunda ülkemize ve bütün çevre ülkelere geleceğine inanıyorum. Tabii ki daha fazla
Peki, çok teşekkürler.
ticarete teşvik aslında her türlü teşvik önemli.
Çok teşekkür ediyorum. Evrim Aras, Aras Kargo Yönetim Kurulu Başkanı ve CEO'su konuğumuzdu diyelim ve tekrar bölgeye döneceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Erbil Gazetesi imtiyaz hakkı sahibi İmdat Ter.